Fenerbahçe ara transfer döneminde kadrosuna kaliteli bir forvet katmak istiyor. Atletico Madrid'den Sörloth ve Roma'dan Artem Dovbyk en çok konuşulan isimler. Ancak Sarı lacivertli takımın santrfor listesine sürpriz bir adayın daha girdiği öğrenildi, Akor Adams. Rota çevrilecek Fenerbahçe'nin Sörloth ve Dovbyk konusunda istediği sonuca ulaşamaması halinde rotasını Adams'a çevireceği öğrenildi. Hatırlanacağı üzere, En-Nesyri de Sevilla'dan gelmişti. Akor Adams'ın kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. yedi milyon euro civarı bir nokta dokuz sıfır boyundaki santrforun tahmini piyasa değeri yedi milyon euro seviyelerinde. yirmi beş yaşındaki futbolcu bu sezon La Liga'da on dört karşılaşmaya çıktı. Sahada sekiz yüz kırk altı dakika kaldı. üç gol ve iki asist üretti. Akor Adams, şu anda Nijerya milli takımıyla Afrika Kupası'nda bulunuyor.